Merhaba, e, genel izleyici, e, Solfasol'da genel izleyiciye hoş geldiniz. Bugün e, iki konuyu konuşacağız. Birkaç haftadır ara vermiştik e, ama bu Sağlık Bakanlığı verileri meselesiyle ilgili dün attığımız tweet'i takipçilerimiz görmüştür. E, Nick Brown'un, e, şimdi kim olduğunu da soracağız Onur Mat'a, yaptığı bir çalışma oldukça olay yarattı. Türkiye medyasında tahmin ettiğimiz üzere çok fazla e, yer almadı ama ne oldu, ne dedi e, bu veriler, verilerle ilgili, özellikle Sağlık Bakanlığı'nın Covid on dokuz verileriyle ilgili açıkladığı neden önemli? Biraz onu konuşacağız. Merhaba Onur Mat, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, abi öncelikle Nick Brown kimdir? Ee, ne iş yapar? Kendisini bize bir tanıştırır mısın?
Ee, Nick Brown aslında kendisini, e, kendisini bir veri polisi olarak e, tanımlayan bir e, kişi.
Ne demek veri polisi?
Açıkçası bu olaydan önce kendisinin varlığından, çalışmalarından haberdar değildim. Biraz hobi olarak e, açık veri kaynaklarını e, araştırıp bunların e, güvenilirliğini e, doğrulamaya çalışan e, bir kişi. Veri, veri analisti.
Biraz senin Türkiye'de yapmaya çalıştığın işi yapıyor diyebilir miyiz?
Evet, evet. E,
Peki e, Nick Brown geçenlerde Covid on dokuz verileriyle ilgili Türkiye'nin de adını geçirdiği bir tweet paylaştı. Ne dedi? E, önce onu da anlatır mısın bize? Hatta gösterebiliyorsak tweetini de gösterelim.
evet. Tamam, şuradan alabilirsem.
İstersen. Tamam, ekranı aldım. Ne dedi Nick Brown?
Ee, Nick Brown e, açık e, Sağlık Bakanlıkları'nın açıkladığı e, Dünya Sağlık Örgütü'nün sitesinde yayınlanan e, uluslararası e, verileri toplayıp bunların üzerine açık verileri, kamusal verileri, ülkelerin, bakanlıkların, resmi e, kurumların ülk, e, ülkeler adına yaptıkları e, vaka sayıları, yapılan test sayıları vesaire Covid on dokuzla ilgili e, verileri alıp e, bir teste tabi tutmuş.
Açık verileri. Hı hı. Hı hı.
E, bu verilerin güvenilirliği ile ilgili bir test. E, bu aslında çok basit bir e, mantığa dayanıyor. Benford Kanunu e, denilen
Evet, Benford yasasına referansla söylüyor. Nedir Benford yasası? Yani dünyanın bütün, yani Sağlık, Dünya Sağlık Örgütü'nün sitesinde yer alan ülke verilerini Benford yasasına göre bir teste tabi tutuyor, değil mi?
bir teste tabi tutuyor.
Benford yasası nedir bilmeyenler için?
Benford yasası e, rakamların, büyük sayıların özellikle e, ve rastlantısal olması beklenen e, sayıların e, rakamlarını ayrıştırarak bir analize tabi tutuyor.
Hı hı.
E, diyor ki bunun her basamağın dağılımı için söylediği bir şey var. E, ve e, son basamağında özetle rastlantısal olması gerektiğini söylüyor. Özellikle böyle işte e, Binli, on binli sayılardan bahsederken.
Hı hı. Yani rastlantısal sayıların sadece bir basamağına bakıyor.
Evet, basamaklarına ayrı ayrı bakıyor.
Ayrı ayrı bakıyor ve basamakları rastlantısal değilse orada bir problem olduğunu söylüyor bu Benford yasası.
Ee,
Doğru mu?
Evet, evet. Orada e, uyması gereken e, bir dağılım var, rastlantısal bir dağılım var.
Hı hı.
Yani e, işte yirmi bin, otuz bin gibi rakamlardan bahsederken e, son rakamın e, mümkün olabildiğince e, eşit ve e, rastgele bir dağılım göstermesi gerekiyor. Bu rakamların dağılımına baktığı zaman e, geçen e, o yayınlanan yüzlerce rakam içinde sadece bir tane sıfırla biten rakam.
Hı hı.
Aslında bu testte hani istatistiksel metotları uygulamadan gözle bile görülen e, bir e, gariplik, bir anomali var orada.
Yani Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı özellikle e, hasta sayısı ya da işte onda tabii vaka sayısı karmaşası da var ama rakamların son hanesine bakarak en azından gözlemle de şunu söylüyor.
E,
Sadece bir tanesi sıfırla bitiyor.
evet.
Geri kalanların tamamı birden dokuza kadar sayılarla bitiyor. Bu ne demek?
Ee, bu şu demek aslında ve daha ağırlıklı olarak da yedi sekiz dokuzla bitiyor gibi bir e, şey.
yedi, sekiz ve dokuzla bitiyor.
Aslında yani o dağılıma göre biraz e, hani kalanların artan basamağın devrinden dolayı biraz daha mesela bir iki üçte daha fazla toplanma olması beklenirken bu işte bu Benford yasası e, bununla, buna göre e, daha böyle yedi sekiz dokuzda toplanmaması ve neredeyse hiç sıfır olmaması mesela çok dikkat çekici.
Hmm. Buna göre.
Bu biraz hani bizim hoca kandırmak için böyle öğrencilik zamanında böyle hani uydurduğum belli olmasın da böyle küsuratlı sayı e, göstereyim psikolojisiyle üretilmiş gibi göster gibi bir hava.
Hmm. Sabunlama dediğimiz mesele. Peki ne dedi e, Nick Brown? Yani bu incelemesinin sonucu olarak ne söylüyor?
Nick Brown ee, yani çok kibarca bunların, yani bu e, sayıların doğal bir takım prosesler sonucunda ulaşılmış rakamlar olması <laughs> ihtimali çok yüksek gibi çok kibar bir e, ifade kullanıyor.
Peki o kadar kibar olmazsak ne demek? Biraz daha net söylersen.
Yani bu aslında yani e, e, yani üst üste sayısal lotonun aynı sayıya çıkmasından daha küçük bir ihtimalden bahsediyor mesela bunda.
Kaçta kaç ihtimal bu?
Yani bu on milyonda birin altında bir ihtimalden e, bahsediyoruz bunun için.
Tamam ya bu şu mu demek? Türkiye'deki Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilerin doğru olma ihtimali on milyonda bir mi?
Den daha düşük, evet.
Düşük.
Yani onların yani elle üretilmiş, elle yazılmış olmadığı şey var.
Bu aslında Türkiye'deki Sağlık Bakanlığı verilerinin yanlış olduğunu, neredeyse kesin olduğunu söylüyor, doğru mu? Yani yanlış olduğu derken şunu kastetmiyor tabii.
Evet, evet, evet.
Hasta sayılarını vermiyor anlamında verip vermediğini sorgulamıyor ben. Yani şey Nick Brown değil mi? Burada sorguladığı şey bu sayıların elle düzenlendiği, yani rastlantısal olarak değil müdahaleye uğradığı anlamında bir şeyden bahsediyor.
Evet. Evet, evet. Yani bu analiz zaten hani verinin doğasına, içeriğine, kaynağına falan bakmaksızın salt böyle o rakamların ayrıştırılarak yapılan bir e, e, analiz. Yani bu e, eğer elindeki verinin rastlantısal olması gerektiğini düşünüyorsan e, ve şeyin yani tabii ki belli bir aralıkta ama işte o yüzden o işte son basamağın rastlantısal olması gerektiğini e, söylüyor.
Hı.
E,
Ve Türkiye'nin verileri bu rastlantısallığa uymuyor.
Uymuyor.
Uymadığı gibi ciddi bir sapma gösteriyor.
Çok ciddi bir sapma var. Yani zaten e, bu aşağıda gelen yorumlarda e, e, anlamlı sorular ve e, cevaplar da bir tanesi e, yani sadece Türkiye'ye mi bakıp bakmadığı soruluyor.
Hı.
Yani bu adamın bir şey daha öyle bir e, garezi olan bir arkadaş değil.
Arkadaşın derdi Türkiye ile mi yani? Çünkü biz genelde bu tür şeylerde hemen aklımıza o geliyor değil mi?
Zaten böyle şeyde, evet şey.
Niye Türkiye'ye yürüyorsunuz diye.
<laughs> Ee, şöyle, e, yok Türkiye'de bütün verilere baktığını söylüyor.
Öyle mi gerçekten? Nick Brown derdi Türkiye, Türkiye düşmanı mı? Açık söyle.
E, Türkiye'ninki en açık ara sapan. E, zaten hani diğerlerinde şüphe uyandıran bir şey yok. Yani dünya e, ikinci bir tane daha var, o da Suudi Arabistan.
Yani şüpheli bulduğu bir tane ülkem var. İki.
Yani e, ki o da yine daha e, az bir sapma gösteriyor.
Hmm.
Türkiye'ninki daha e, ekstrem bir sapma gösteriyor.
Yani kurduğu cümle aşağı yukarı şöyle bir şey mi?
Yani
Türkiye ve Suudi Arabistan dışındaki ülkelerin Covid on dokuz ile ilgili açıkladığı veriler, e, Benford yasasına uygun dağılım gösteriyor.
uygun yani o, o açıdan baktığımızda e, doğruluğuna dair bir e, şüphe uyandırmıyor.
Şüphe yok.
Yani elle müdahale olduğunu o e, gösteren bir şüphe yok diğer ülkelerde diyor. E,
Anladım. Peki bu ne demek? Yani bu, e, şu anlama mı geliyor eğer speküle edecek olursak? Yani bir şekilde rastlantısal olması gereken sayılara, sayılar ortaya çıktıktan ve kamuoyuna açıklandığı arada bir şekilde müdahaleye uğruyor gibi bir şey mi söylüyor?
Yani hani artık şey hani tamamen mi uyduruluyor, e, alındıktan sonra mı değiştiriliyor yoksa e, işte hani başına ne geliyor o sayıların e, onu bilmiyoruz.
Onu bilmiyoruz.
Ama e, yani şey yani çok fazla şüphe etmeye e, haklı gösterecek e, veri var o sayılara dair. Ya zaten e, e, başka bir takım yakaladığı e, şeyler de var.
Aynen.
Mesela bir tanesi e, bu şeyden e, yüzler basamağının işte bazen nokta bazen virgülle ayrılması. Bunda da şunu diyor. Tabii ki o tablo elle yani bir yerden hesaplanıp elle girilmiş olabilir ama yani ideali aslında bunun bir takım sistemlerden alıp programatik olarak raporlanması ve o raporların e, el değmeden üretiliyor olması zaten ideal.
Çık, çıktı haline gelmesi.
Yani e, ve hani gelişmiş ülkelerdeki kullanılan e, yöntem de bu. Yani hastanelerden gelen kayıtların e, orada işte e, günlük e, ve evet yani raporlaş, rapor haline gelinmesi, gelmesi hiçbir müdahale yapılmadan.
Hı. Toplanıp açıklanıyor olmasını bekleriz aslında.
Zaten hani bir el değdiğini gösteren şeyler var. Bazı e, ondalık ayrımlarında virgül kullanılmış, bazılarında nokta kullanılmış. Yani belli ki birisi o Excel tablosunu elle e, müdahale ediyor.
Müdahale etmiş.
Yani bu, e, bunda ne var denilebilir hani tabii ki dolduracak falan ama yani idealde bunun dahi olmaması lazım. Yani
Hı.
Dolayısıyla aktarıma bile ihtiyaç olan bir şey değil. Sonuçta Türkiye'deki vakalar bir sisteme gelecek.
Tabii, tabii.
Excel tablosundan hallice bir şey değil aslında. Bunlar toplanacak ve açıklanacak. Yani bu rastlantısallığı hani orada sürdür, ya ona müdahalenin bir şekilde aslında tabiri caizse el değmeden üretilebilecek verilerin bir şekilde müdahaleye maruz kaldığını söylüyor aslında Nick Brown açık açık.
Evet, evet. Tabii, tabii. Yani onu da işte e, gözle bakarak şeyle.
Bilimsel olarak açıklıyor.
Evet.
Yani bu bir iddia vesaire falan da değil. Aslına bakarsanız Benford yasası, yani bu bir e, yasa düzeyinde bir aslında matematiksel bir teorem.
Evet.
Yani ortaya atılmış bir şey.
Evet, bir istatistiksel şey, evet.
Dolayısıyla istatistik biliminin kullandığı, e, yani istatistikle, matematikle uğraşanların çok yakinen bildikleri bir teoremi uygulamış bu rakamlara.
Evet.
Bunu tekrar tekrar isteyenler uygulayabilirler, bilenler. Aynı sonuca varacaklardır büyük ihtimalle.
Tabii tabii e, şey de var zaten e, açık kaynak kodlu olarak e, kullandığı şeyleri de e, gösteriyor.
Gösterelim onu da.
Oradan e, alıp herkes kendisi de e, aynı yöntemi uygulayabilir.
Dolayısıyla aslında e, yani bu sabunlama çabasının boşa çıktığı gibi bir noktaya geliyoruz ki zaten baştan beri hani tabip odalarının, büyükşehir belediyelerinin açıklamalarıyla hani bu verilerle ilgili ciddi sıkıntılar vardı ve bazı çıkışlardan sonra e, değişiklikler de oldu. Yani şeyi hatırlıyoruz, sanırım Ağustos ayındaydı ya da Temmuz sonunda Dünya Sağlık Örgütü'nün küresel verilerle ilgili yayınladığı bir raporda Türkiye'ye kibarca şunu söylemişti. Verileri derlemek ve yayınlamakla ilgili bir desteğe ihtiyacı varsa Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın biz elimizden geleni yaparız gibi küresel bir raporda sadece Türkiye'nin adını anıyordu.
Evet.
Dolayısıyla aslında bu Benford yasasına ilişkin Nick Brown'un yaptığı incelemeyi de teyit eder bir şekilde bir sıkıntı olduğunu gösteriyordu.
Evet, yani benzer analizleri muhtemelen onlar da e, yapıyorlardır ve e, yerinde bir takım e, uyarılarda bulunduğu zamanda ve işte yaklaşık iki ay önce bu e, hasta vaka ayrımı gibi, yani kimsenin aklına gelmeyecek ama belli ki birilerinin mesai harcayıp yani bunu işte nasıl e, söyleyip de hani yalan söylemiyor gibi olalım ama aslında doğruyu da söylemeyelim, bunu nasıl kıvırtırız deyip böyle işte vaka hasta falan gibi saçma bir şey uydurarak böyle e,
Akıl edildi. Dünyada hiçbir yerde uygulanmayan bir sistemi görmüş olduk böyle. Dolayısıyla aslında bırakın rakamları değil, biz vakanın adına bile yani müdahale edildi. Aslında verinin adına bile müdahale edildiği bir süreci yaşıyoruz. Yani vakayla hasta ayrımı yapıldığını biz Ağustos ayında, Ağustos ayının sonunda öğrendik.
tabii tabii yani evet, sonra onu öğrendikten sonra tamam açıklan, açıklayacağız dediler. on gün sonra açıklayacağız dediler. Yani elinde olan bir şeyi e, eğer hani sabunlamak gibi bir niyetin yoksa o aradaki sürede niye on gün gibi bir zaman istersin? Ha tamam biz böyle yaptık, yanlış yapmışız. O zaman açıklıyoruz, gerçek rakam vaka bu, hasta bu diye açıklan. Yani o süreyi alması bile zaten çok şüphe çekici bir şey.
Evet, dolayısıyla ama zaten bilim affetmiyor bir şekilde.
Yani
Yani onu sen ne kadar uğraşırsan uğraş.
e tabii yani işte o gerçeklerin ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır diye bir laf var. Yani e, İşte on gün sonra da zaten dediler biz onu açıklamayacağız da burayı açıklayacağız.
Evet.
Ona değil de buna falan gibi bir işte o şeyde devam etti. Ondan sonra bir işte yine beka söylemi girdi işin içine. Milli çıkarları da düşünmemiz gerekiyor falan dendi. Yani ve sonunda ne oldu? Kimin çıkarına oldu bu iş? Yani onlar gizlendi. Halbuki bu e, verildiği şeklinden de ötesi de işte coğrafi, demografik dağılımları da verilseydi, e, bunu denk alsa, uzmanlı, başka uzmanlar başka anı, e, incelemeler yapsalardı, bunun nasıl bulaştığına dair daha iyi fikrimiz olsaydı, bundan kim kaybedecekti?
Herkes ayağını ona göre denk alacaktı belki.
Yani e,
Evet, yani geçen hafta iki bin, üç bin, dört binlerde dolaşan vaka sayısı iki gündür otuz bin ve üstü açıklanıyor.
evet,
Dolayısıyla hani hiç de sanıldığı, gösterildiği gibi bir tablo olmadı zaten ortaya çıktı ama sanırım herhalde bu sıkışıklığın da verdiği bir mecburiyetle bakanlık buna doğru gitmek zorunda kaldı. Çünkü artık bunun saklanabilecek ya da doğruluğu iddia edilebilecek bir hali kalmadı gibi.
e, evet.
Ne dersin?
Ama zaten şöyle bir kül- kültürel problem var e, yöneticilerde özellikle. Yani bu e, kontrol edebileceği her şeyi kontrol etmeyi kendisinde hak e, görüyor. Ve bu kendisinde hak gördüğü e, için dur bir bakayım ben önce bunu vermeyeyim diyor. Ya kimin verisini kime vermiyorsun?
Hmm.
Bu zaten benim verim. Yani ve benim kendi sağlığımı korumam için e, bilmem, ulaşmam gereken veriye e, ulaşımım engelleniyor. Ve şeffaflık e, gereği, yani şeffaflığın birinci prensibi alınan bir karardan etkilenecek olanların e, bu kararla ilgili bilgilendirilmesidir.
Doğru bilgilendirilmesidir.
Daha doğru bilgilendirilmesidir. Yani ideali o kat, e, karar sürecine de katılmasıdır ama e, onun dışında kalıyorsa bile en azından başına ne geliyor olduğunu, neyin içinde olduğunu, ne yaşıyor olduğunu konusunda sağlıklı bilgiye ulaşabilmesi lazım.
Evet. Dolayısıyla aslında bu şeyi biraz ileri yürütecek olursak bu verilerin saklanması can kaybını da arttıran bir etmen. Yani kişiler çünkü neyle karşı karşıya olduklarını bilmeyip dolayısıyla ona göre bir şekilde hayatlarını çeki düzen veriyorlar.
Tabii.
Yani tedbirlerini ona göre alıyorlar.
Evet.
Yani doğru veri burada hayati de bir şey aslında bir yandan bakacak olursak.
Tabii tabii. Yani bu gizlemeden, bu şeyden e, kim kazandı bilmiyorum ama yani işte malum İletişim Başkanlığı diye bir kurumumuz var. Tek amacı işte kime ne nasıl anlatılması gerektiğine orada, yani doğrularla hiçbir derdi olmayan, yani doğruluk gibi bir kaygısı olmayan, kime hangi bilgi, hangi veri nasıl aktarılmalıdır üzerine çalışan bir şey.
Evet, bu biraz bazı şey bin dokuz yüz seksen dörtte hatırlatıyor biraz, değil mi? Yani her şeyi duruma göre hani düzen değiştiren, dönüştüren aslında bir şekilde e, veri yanı ama işte dijital çağ olunca yani bununla ilgili yakalanmak söz konusu, kaçamamak söz konusu.
Ya, evet.
Yani sonuçta hem bir yandan matematik yani yani hiçbir kaçarı olmayan bir bilim, bir yandan da dijital çağdasınız.
Evet.
Hani bu verileri herkes, yani milyarlarca insanın gözü önünde bunlar test edilebilir halde.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'den biri söylemese de kalkıp Nick Brown bunu bizim gözümüze sokmuş oldu.
Evet. Bu işte evet, neyse ki sosyal medyamız var ve iletişim var diyoruz. Gerçi hani o da hedefe konuyor son zamanlarda.
Neden hedefe konduğunu da aslında bir anlamda ortaya çıkarıyor.
Evet, onu da anlamış olduk.
Çünkü yani biz bize takılmamızı engelleyecek bir, bir şekilde hani böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz.
Evet.
Her ne kadar Nick Brown'un hani bu ortaya attığı şey çok fazla medyada yer almasa da e, hak ettiğince. Peki şimdi bununla ilgili söyleyeceğim başka bir şey yoksa ikinci meselemize geçelim. E, on beşinci dakikaya geldik yayının, çok uzatmadan. Var mı başka söyleyeceğim bununla ilgili?
Tamam, ben de teşekkür Ee, şöyle bir de geçen hafta e, gündemde Bülent Arınç da vardı.
Evet, ona geçebiliriz istersen.
Bu e, kısaca evet,
Bülent Arınç'ın, e, evet ona mesela yani bu istifası, yani Yüksek İstişare Kurulu'na istifa sürecine götüren o açıklamaları sürecinde sen yine Twitter verileri üzerinden, Twitter takipçi sayıları üzerinden bir takip yaptın ve bir analiz yapabiliyoruz onun üzerinden.
açıklamaları. Evet, ondaki.
Ne gördün? Yani Bülent Arınç e, bu süreçte ilk açıklamayı yaptığı, onun öncesi ve sonrası dönemde Twitter takipçileri açısından ne yaşadı ve bu ne demek?
Şöyle, e,
Onu kısaca gösterelim.
şimdi Bülent Arınç'ın e, bu e, şeyi göstereyim istersen.
Bu ilk gördüğümüz tablo nedir? Önce onu da açıklayarak.
E, bu ilk tablo e, Bülent Arınç'ın işte iki bin on bir e, yılında Twitter'a kaydolduğundan beri takipçilerinin artışını gösteriyor. E, bu benzer şeyleri e, Solfasol T V'de de yine genel izleyici programında yapmıştık. E, siyasi aktörlerden Susam Sokağı karakterlerine kadar böyle karşılaştırmalar yapmıştık.
Evet. Karşılaştırmaya. Evet.
E, gündemde olan kişilerin takipçi sayılarındaki e, değişim hani gündemde ne kadar yankı bulduğunu da gösteriyor. E, o bakımdan genel olarak Bülent Arınç'ın e, takipçi değişimine baktığımız zaman iki bin on birden e, beri olan e, iki bin on üç ortasında e, hızlanan, sonra iki bin meclis başkanı olduğu dönemde e, hızlanan bir artış var.
Meclis başkanı olduğu dönem galiba, değil mi?
E, ve iki bin on altı e, ortasında, Temmuz'da da, yani işte on beş Temmuz'da falan denk gelen bir şeyden sonra da e, bir azalma var.
Evet, yavaş yavaş aslında siyaset sahnesinden o ara verdiği, çekildiği döneme denk geliyor bu da.
Artış sayısında azalma var. Evet, evet.
Dolayısıyla aslında çok kabul, anlaşılabilir, beklenebilir bir şey var.
Evet. E, daha yakından
Peki son açıklama, ha, son açıklama dönemi, yani bu Kasım başı hatta Temmuz, Haziran'dan itibaren bakacak olursak o açıklama yaptığı dönem öncesi ve sonrası ne gösteriyor bize?
burada da e, yani aslında bu takip şey boyunca, e, sosyal medyadaki varlığı boyunca en hızlı artışı e, Kasım ayında, Kasım ortası, Kas, e, on Kasım falan e, civarında e, bir e, hızlanma var. En hızlı artışı da <clears throat> bu e, şeyden yirmi Kasım'daki açıklamasından sonra yakalıyor.
Evet, Selahattin Demirtaş ve Kavala'ya sahip çıkan, bir şekilde onun serbest bırakılması, bırakılmaları gerektiğini söyleyen açıklama onun takipçi sayısı en hızlı arttığı dönem diyebilir miyiz İnternetteki varlığı olarak?
Sahip çıkan bir, evet, e, hukuk bir, evet, bir hukukçu olarak bir e, şey isyanı e, olabilir. Hani e, aksayan şeyleri e, belirttiği konuşmasından sonra Habertürk'tekiydi sanırım.
Hı hı. Hı hı.
E, çok hızlı bir artış var. E, ondan sonra da e, yirmi beş Kasım'dan itibaren, yani istifası ve aslında e, e, siyasi çevrelerden kendi partisi dahi bir işte destek göremediği zaman e, da hiç olmadığı kadar e, bir sıfırlanan bir artış var.
Hı.
Ondan sonra.
Tabii bu şu anlama geliyor. Herhalde tablonun sağ üst köşesinde gördüğümüz düzlükten bahsettim. Kısa düzlük.
Evet.
O Yüksek İstişare Kurulu'ndan istifa etmesinden sonra ya, takipçi sayısında artış kadar azalış da oluyor anlamına geliyor.
Tabii bu toplamı verdiği için, evet.
Yani bırakanlar kadar takip edenler de var gibi bir şey var, değil mi?
Yani yöntem toplam e, sayıyı verdiği için e, sıfıra sıfır denk gelen bir e, şey var. Yani çok sayıda e, şeyde, takibi bırakan da e, olduğunu fark ediyoruz gibi, evet.
Yani kalp atışı görünmüyor gibi bir durum var orada. Peki bu neyi gösteriyor? Yani bu, yani senin yorumun ne daha doğrusu? Hani kesin olarak bir şey göstermiyor elbette ama buradan nasıl bir analiz yapabiliriz?
Ya aslında e, şey yapabiliriz. Bunun bir sonraki e, aşamada da hani bunların kim olduğuna dair bir e, bakma şansımız da var aslında daha detay.
Hı, takipten çıkanlar ya da yeni takip edenler gibi.
Yani sadece toplam e, sayı değil, yeni gelenlerle takipten çıkanlar kimmiş diye onu da bir e, incelemeyi düşünüyorum. Belki önümüzdeki haftada ona detaylı olarak bakarız. Bu genel olarak şimdiki e, tablo bu Kasım ayındaki çıkışlarının e, bir karşılık bulduğunu gösteriyor.
Hı hı.
E, ama e, istifasından sonra da e, önemli bir e, grubun e, kendisini terk ettiğini yapıyor.
Kendisini terk ettiği söyleniyor. Görebiliyoruz.
Yani çok şaşılacak bir şey değil aslında.
Değil ama burada yine şey, takip sayısında bir azalma söz konusu değil.
Yani şeyde,
Sabitleniyor aslında. Artışta kesilme var diyebiliriz.
evet, evet. Evet, artışta kesin.
Bu da gelenler kadar gidenler olduğu anlamına da geliyor. Bu detaylı analizi o zaman bir dahaki programa belki başlarken yine Bülent Arınç'la başlarız. Başka neler olacağına bakarız. Teşekkürler Mat. Başka eklemek, söylemek istediğim bir şey var mı bugün konuştuklarımızla ilgili? Nick Brown'a bir selam gönderelim gerçekten.
Nick Brown'u evet kendisiyle de paylaşalım.
Evet, yayını da paylaşalım sağ olsun. Burada kimsenin söyleyemediğini bilimsel bir şekilde ifade etmiş oldu. Zaten biliyorduk, bildiğimiz bir şeyi bize daha teknik bir mesele Benford yasasını da araya koyarak anlatmış oldu.
Ha, bu arada Benford yasası ile ilgili e, şey Netflix'te popüler bilim dizileri arasındaki bu Connected diye bir dizi var. Onun bir bölümü Benford yasasına e, ayrılmış durumda.
Hmm.
Orada e, bölümü ha.
Ne olduğunu anlamak isteyenler için de bir
Gerçi yani oradaki anlatımında da biraz böyle şey yapmış. Çok mistik bir şeymiş falan gibi bir havalara sokmuştu. Anlatmış o kısmını şöyle.
aslında çok basit bir şey yani.
Evet, evet.
Rastlantısal ya sayıların tek haneleri de rastlantısal olmalıdır gibi bir şey değil mi?
Nasıl dağılması olmalı. Bu şey de hani ilk basamaklarda dağılım biraz daha farklı oluyor.
Hmm.
Ee, şey devirden dolayı.
Devirden dolayı.
Hani onunla da ama hani şeyde sayı e, uzadıkça son basamaklar tamamen rastlantısal dağılmaya başlıyor.
Hmm.
O şeyde o diziye de şeyde, Connected.
Güzel. Merak edenler de o zaman e, neydi? Connected. Connected Netflix'te ona bakabilirler. E, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. E, bugünlük genel izleyiciden bu kadar.
Teşekkürler.
Umarız önümüzdeki hafta yine bugün bu saatte burada olacağız.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet.